Yine şöyle bir rivayette denilmiştir ki enne raculen haraca min beni İsrail ile talabil ilmi. İsrailoğullarından bir genç ilim talep etmek üzere bir yola çıkmaya niyetleniyor. <clears throat> فَبَلَغَ ذَٰلِكَ نَبِيُّهُمْ. Ve onun bu niyeti o zamanı peygamberine ulaşıyor. فَبَعَثَ اِلَيْهِ فَأَتَاهُ. Ve o genci kendisine çağırtıyor. O genç de onun yanına geliyor ve gence nasihata bulunuyor. O genç ilim yolculuğuna çıkmadan o gence nasihat vermek istiyor ve diyor ki Ya feten, ey genç, inni a'izuke bi thelâthi hisal. Sana üç tane nasihatte bulunacağım. Fiha ilmul evveline vel ahirin. Ve bunda diyor geçmişin ve geleceğin bilgisi vardır. Yani bu üç nasihati adam akıllı tutarsan gelmişin ve geleceğin bilgisi var bunda diyor. Birincisi haffillâhe fis-sirri vel alaniyeti. Gizli ve açık her durumda Allah'tan kork diyor. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde Allah'ın seni gördüğünü bil ve gizli ve açık her zaman Allah'tan kork. Gelmişin ve geleceğin bilgisi var. Nefsinle baş başa olduğun bir zamanda Allah'ın seni gördüğünü, meleklerin seni gördüğünü bil. Murakabe altında olduğunu bil ve ona göre hareket et. Böyle yapan bir adam kolay kolay yanlışa düşmez. <clears throat> Sonra وَأَمْسِكْ لِسَانَكَ عَنِ الْخَلْقِ لَا تَذْكُرُهُمْ إِلَّا بِالْخَيْرِ. Dilini insanlar konusunda tut ve insanlar hakkında sadece hayrı konuş. En büyük sıkıntımızdan birisi de bu. İnsanların arası arkasından gıybet etmek, insanlara iftira atmak, dedikodu yapmak. Adam ne diyor peygamber ona? İnsanlar hakkında sadece hayrı konuş. Hayrı konuştuğu zaman hem kendini hem de insanların haysiyetini, onurunu, şerefini, maneviyatını korumuş olursun. İnsanların arkasından konuşmak hem bir kul hakkıdır hem de amellerin yok olmasına, kül olmasına bir sebebiyettir. Bir mecliste oturduğumuz zaman kesinlikle insan arkasından kötü konuşmayacağız. Hele hele ölülerin arkasından kesinlikle kötü konuşmayacağız. <clears throat> Bu dünyada bir insan arkasından konuşursan adam hayattaysa belki bir helallik alma imkanı var. Ama ölü bir insan arkasından kötü konuşursan artık helallik alma imkanın yok. Yarın hesabın mahşere kalır. Gıybet de bir kul hakkıdır. O yüzden buna dikkat edelim. Ne diyor? İnsanlar hakkında daima hayırlı konuş, insanların kötülüğünü konuşma. Dinimiz böyledir. Diyor insanların kusurunu araştırmayın. Ve la tecessesû. <clears throat> Bir insan bir günahı gizli yapmış ise onu günahını açığa çıkarmaya çalışma.
Günahı açığa çıkarma, tecessüs yapma, kötü zanda bulunma. Kötü zan günahtır diyor çoğu. İnsanlar hakkında diyor iyi konuş. Sonra ne diyor? وَانْظُرْ خُبْزَكَ. Yediğin yemeğe dikkat et. اَلَّذ۪ي تَأْكُلُهُ حَتَّى يَكُونَ مِنَ الْحَلَالِ. Yediğin yemeğe dikkat et. Onun helal olmasına dikkat et. Haramdan uzak dur. Üç önemli nasihatte bulundu. Gizli ve açık her durumda Allah'tan kork. İnsanlar hakkında daima hayırlı konuş ve yediğin yemeğe dikkat et. İbadetlerimizin, dualarımızın kabul olabilmesi için <clears throat> helale, harama dikkat edeceğiz. Bir insanın karnında haram girdiği zaman kırk gün boyunca ibadeti kamil manada kabul olmaz, duası kabul olmaz. Hatta hadiste diyor ki <clears throat> o haram lokma midesindeyken ölürse Allah muhafaza cehenneme düşer. Böyle bir tehlike var. Helal harama dikkat edeceğiz. O peygamber o gence bu nasihatleri yapınca فَاَمْتَنَعَ الْفَتَى عَنِ الْخُرُوجِ. O genç diyor ki uzaklara ilim talep etme niyetinden vazgeçti. Yani bu üç nasihat bana yeter. Bunu yaparsam zaten gidip de ilim talep etme gerek yok diyor.